Buradan girer mi? Of, ne girdim be. Çok.
Perky just to start a pop. Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky.
Herkese selam arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Dizimenden çok fazla istemiş olduğunuz ETS videosunu çekiyorum. Bugün görmüş olduğunuz gibi altımda güzel bir eski bin var. Şöyle göstereyim. Çok istiyordunuz ETS2. Ben de çekeyim dedim. Artık ağırlıklı şekilde ETS2 gelmeye devam edecek. Çünkü ETS'yi seviyorsunuz anladığım kadarıyla. <clears throat> Hatırlarsanız benim çok eski bir tane videom vardı. Rampage V900S direksiyonu ETS2'de tanıtmıştım. Bu S2000 vardı o videoda. Aynısını aldım. Tabi biraz nerflenmiş. Çünkü 1.38'e uyarlandığı için bir tık güçsüzleştirilmiş gibi araba. Ama olsun. Bununla da yanlamayı ve makas atmayı deneyeceğiz. Şöyle arabayı ben göstereyim yine. Görüyorsunuz. Şöyle. Arka şeyleri çok güzel olmuş bana sorarsanız. Arka farları bayağı iyi olmuş. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Yani arka farlarda stoplarda değişikliğe gidilmiş. Biraz da detaylandırılmış. Çok güzel olmuş bence. Emeği geçenlere buradan gerçekten tebrik ederiz. Ve moda şöyle bir şey eklenmiş arkadaşlar. Şimdi arabanın üstü kapalı. Hala kapalı. <laughs> Şimdi şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Artık aracın üstü açılıp kapanabiliyor. Yani çok güzel olmuş. Gerçekten uğraşılmış arabanın üstünde. Şöyle içten de göstereyim. Şöyle açalım üstünü. Böyle açılma sesi falan çıkıyor. Gayet güzel olmuş. Şimdi kapatalım tekrar üstünü. Dediğim gibi yanlayacağız. Yavaştan yola çıkalım isterseniz. Normal sıradan araba modlarında kullanılan seslerden kullanılmış. Şöyle vitesi 1'e alalım. Ve yavaştan yola çıkalım. Yine hshifter'la kullanıyorum. H-Shifter'ın videosu da gelecek. İstemişsiniz. Gelecek videosu yakında. Biraz trafik var burada ama sıkıntı olmayacaktır. Bu arada bir direksiyonla ilgili benim bir sorunum vardı. O sorunu ben çözdüm. Sizlere de anlatayım, belki aranızda sorun yaşayanlar vardır. Direksiyon normalde 900 dereceydi. Yani 900 derece dönüyordu böyle. Ama şuraya kadar dönüyordu. Burası böyle boştu. Buralar ölü nokta gibiydi. Öyle bir sorun vardı. Onu çözdüm, artık görüyorsunuz. Full 9 derece dönebiliyor. Eğer öyle bir sorunla karşılaşıyorsanız yorumlarda belirtin, size yardımcı olacağım ben. Çok kolay çözümü çünkü. Benim sola geçmem lazım yalnız.
Şöyle gazlayacağız. Orada bizim diferansiyelimiz açıkmış. Diferansiyeli bir kapatalım. Tamam. Bakalım bu videoyu anlayabilecek miyiz? O eski bir videosundaki gibi. O videoya çok yorum gelmiş. Adam aracın kayma bugünü fırsat bilip yanlıyor, helal olsun falan diye. <clears throat> Bakalım nerfli hali de anlayabilecek miyiz? Yani görüyorsunuz direksiyonu çok fazla şey yapamıyorum. Yani oyunda araba nerflendiği için fazla kaymıyor. Ama hızlı araç. Tabii bu kayma şeyi nerflenmesi kimisi için iyi olabilir, kimisi için kötü olabilir. Benim için kötü olmuş bir tık. <clears throat> Çünkü yani anlayamıyoruz. Biz de makas atarız. Şöyle frene basalım yoksa gümbürtüye gideceğiz. Gitmedik Allah'tan. Arkadaşlar daha fazla ETS2 videosu gelsin mi? Yani bunu siz karar vereceksiniz. Yani yorumlarda gördüğüm kadarıyla ETS2 çok istiyorsunuz ama ben yine bir sorayım. Şunu da sorayım. Bu arada demeden önce şu arabanın aynasında <laughs> arabanın plakasında fuck yazıyor. De F O K'ymiş ha. <laughs> Fuck yazıyor zaten dedim, ne alaka. Ha, ne diyordum? Kanalda ETS2 videosu mu ağırlıklı olsun yoksa LFS videosu mu ağırlıklı olsun? Biliyorsunuz LFS'de de güzel modlar bulmaya çalışıyorum. Buldukça da size videosunu çekiyorum. Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben de ona göre video çekerim. Üçüncü vitese geçmedi araba. Heh. Şimdi şuradan makasa gireceğim ama makaslık bir ara bulamıyorum derken araba freni güçsüz kalmış biraz. <clears throat> Şuradan bir pek bir ara yoktu ama yine olduğu kadar attık bir şeyler. Orada ben yaptığım hshifter'da 5. viteste sıkıntı var. Benlik bir sıkıntı var. Yani ben yaparken bir şey yanlış yapmışım. Onu size düzelttireceğim ben hshifter yapılış videosunda. O yüzden 5. vitese geçmiyor. Yani geçiyor da biraz böyle şey yapmak lazım.
Yani trafikte çok yok ki. Yani makas atalım. Yani arkadaşlar yani tek başıma video çektiğimde fazla muhabbet dönmüyor. Biliyorsunuz Doğukan'la bir video çekmiştik. LFS'de Porsche videosu. Onunla böyle güzel muhabbet dönmüştü ama hani yanımda Doğukan olduğu için muhabbet döndü. Tek başıma olduğu zaman muhabbet dönmüyor. <laughs> Yani ben de hep aynı şeylerden bahsedip duruyorum. Bu arada şundan da <laughs> bahsedeyim. Discord kanalımıza gelerek ben şimdi Discord kanalında bulunan kişilerle konvoy yapacağız LFS'de. Siz de konvoya katılmak isterseniz Discord kanalıma gelebilirsiniz. Discord grubumuzda olan kişiler arasından LFS'de güzel bir konvoy yapacağız ve videosunu çekeceğiz. Sizi de beklerim. Gelmek isteyenler varsa beklerim. Yani hızlıyken araba kayıyor bayağı. <clears throat> Yani dediğim gibi sizi de beklerim. Şöyle güzel bir ara bulsam gireceğim şöyle yılan gibi de ara bulamıyorum ya. Bir de 5. vites atamıyorum. 5. vites atsam her şey daha güzel olabilir ama Allah buradan yol yokmuş. Buradan kaptıralım. Şöyle biraz da dışarıdan göstereyim size aracı. Şöyle kaza yapmadan içeri alalım. İsterseniz bir üstünü de açalım arabanın, biraz da öyle söyleyelim. Biraz fazla ses gelebilir. Hani eğer sesimi bastırırsa kusura bakmayın. Ben sesini kıstım yine oyunun ama yine bastırabilir. Bastırırsa kusura bakmayın. Şöyle hemen açalım üstünü. İşte bu ya. Ferah ferah makas atacağız birazdan. Ara bulursam. Ya 5. vitese dediğim gibi takamadığım için araçlara yetişemiyorum. Şöyle yok. Yetişemiyorum ya. Takamıyorum çünkü 5'e. Ha, şuradan alttan bastırınca 5'e gidiyor. Dediğim gibi benlik bir sorun. Ben yaparken bir şey yanlış yapmışım orada. Ama 5. vitese atınca da araba çok çok şey sıkıntı oluyor. Çok kayıyor. Aa, <laughs> durdum. Bu arada burada dumbbell'ların olma sebebi de buradan kayıyor. Bunun altında ben bir mekanizma daha yapacağım. İşkence tarzı direksiyonu tutturduğum şeylerden. O şekilde tutturacağım. Ama daha yapmadım onu. O zamana kadar dumbbell'la idare ediyorum. Ağırlık yapsın diye. Şurada bir el freni çek. Allah. El freni çekecektim de.
Kornaya bastım yanlışlıkla, tuşları karıştırdım. Bu arada arkadaşlar Assetto Corsa biliyorsunuz bende var ama videosunu çekmiyordum. Assetto Corsa videoları ister misiniz kanalda? Hani onun da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Şöyle üstünü kapatalım aracın. Dediğim gibi Assetto Corsa videoları da ister misiniz? Onu da belirtin. Assetto Corsa'da çekmeyi düşünüyorum çünkü. Assetto Corsa'da güzel modlar bulup böyle yanlamalı. Dediğim gibi bu ETS'de çok fazla trafik olmadığı için makaslık yer bulamıyorsunuz. Bulmak zor yani. Boş yola biz de selektör yaparız. Aa, bir şey keşfettim şu an. Buradan girer mi? Of, ne girdim be. Çok küçük delikten, <laughs> çok küçük delikten büyük hızlarla geçtim. Bu arada ben bir şey fark ettim de onu göstermeye şu an korkuyorum. Ha şöyle. Lan. Ah. <laughs> Şeyde istediğin gibi bırakabiliyorsunuz bu üst tavanı. Yani açıyorsunuz. Hop durdurabiliyorsunuz böyle. Ya ben bir iç moda geçsem çok iyi olacak. Yoksa ah öleceğiz. <laughs> Yani <clears throat> bu kadar. <laughs> Hatırlarsınız diğer ETS videosunda da tır yatırıp bitirmiştim videoyu. Bunu da böyle bitirdim. <laughs> Çünkü <laughs> abi şuna baksana ya. <laughs> Arkadaşlar biliyorum video biraz kötü oldu. Bu video. Şey olarak kötü oldu yani. Nasıl diyeyim. Pek bir şey yapamadık ama olsun. Bu başlangıç olsun bizim için. Daha çok ETS 2 videosu gelecek. Hemen şu arabanın haline bakıp <laughs> şu üstünü kapatayım da bari adamın kafası ezmesin. <laughs> Neyse arkadaşlar, daha çok ETS 2 videosu istiyorsanız like atıp videoyu izlemeniz benim için yeterlidir. Diğer videolarda görüşmek üzere. <laughs> Eski benim linkini benim Discord sunucuma gelerek alabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.